Türkiye'de 5G'nin yaygınlaşması ve kullanımı hakkında öngörülerinizi paylaşabilir misiniz?
Teşekkürler öncelikle sorunuz için. Şimdi aslında 5G dünyada 2020 yılında hayata geçti. Şu anda da 100'den fazla ülkede yaklaşık 300'den fazla operatör 5G'yi kullanıyor durumda. Biz 2024 yılına girdiğimiz dönem içerisinde şu anda aslında net olarak 5G'nin ne zaman hayatımıza geçeceğini göremiyoruz. Bunun için bir frekans ihalesinin yapılması gerekiyor. Bu gerçekten 5G'nin faydalarından yararlanabilmek için. Bunun da bir an önce aslında takviminin netleşmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bundan sonrasında zaten yaygınlaşmasıyla birlikte hem use case'ler hem dijital dönüşüm çok daha fazla hayatımıza giriyor olacak.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.